Herkese merhaba arkadaşlar. Ülkemizde soğuk hava ataklarından sonra genel olarak sakin havalar gözlemlenir. Biz de yakın zamanda soğuklarla mücadele ettiğimiz için şu anda havalarımız sakin. Kutup bölgesinde biriken soğuklar üç atak olmak üzere on beş Şubat'tan yirmi iki Şubat'a kadar coğrafyamızı etkisi altına aldı ve çoğu bölgemizde kar yağışı gözlemlendi. Ardından zayıflayarak ülkemizi terk etti. Bu tür soğuklardan sonra genel olarak sakin havalara maruz kalmamızın sebebi ise kuzeyimizde soğuk deposunun kalmaması. Yani soğukların tekrardan kuzeyimizde oluşması için birkaç gün veya birkaç hafta geçmesi gerekiyor. yirmi beş Şubat tarihinden sonra Azerbaycan'a giden soğukların akabinde kuzey bölgelerimizde soğukların zayıflaması bekleniyor. Bu soğukların, yani kuzeyimizdeki soğukların Mart ayının ilk haftasına kadar güçlenmesi için beklememiz lazım. Aksi takdirde alacağımız soğuk hava atakları zayıf olabilir. Mart'ın ilk haftasından sonra kuzeyimizde biriken soğuklar basınç gradyanı yardımıyla ülkemizi tekrardan ziyaret edebilir. Ve bu ziyaret etme sıklığı üç dört günde bir tekrarlayabilir. Yani bu anlamda Mart ayında kışı kapatmak kesinlikle doğru olmaz. Birkaç soğuk hava atağı da alabiliriz arkadaşlar. Mart ayının coğrafyamız adına nasıl geçeceğine dair dünyaca ünlü klimatolog Judah Cohen'e bir soru yönelttim ve şu cevabı aldım. Mart ayı kesinlikle soğuk geçebilir. Yaklaşık iki yıldır takip ettiğim bu kişi New York Times gazetesinde makaleleri ile tanımlanmakta. Yani bu kişiyi kesinlikle ciddiye almanızı öneririm. Zaten kendisi iklim alanında birçok çalışmaya imza atmış. Özet olarak kış henüz bitmiş değil. Şu anda yirmi sekiz Şubat'tan sonra Karadeniz bölgesinde bir soğuk hava atağı inmesi bekleniyor. Fakat bu soğuk hava atağı zayıf olabilir. Çünkü az önce de dedim, kuzeyimizde biriken soğuklar zayıfladı. Haliyle bize inecek ataklarda da zayıf olması beklenebilir. Yani kıyılarımızda kar yapabilecek bir soğuk ben şahsen olacağını sanmıyorum. Ancak bir Mart tarihinden sonra alacağımız soğuk hava atakları kuzeyimizdeki biriken soğukların gücüne bağlı olarak kıyılarımızda kar yapma potansiyelinin olduğunu söyleyebilirim. Şu anda üç dört tane atak var ama bu ataklar çok güçlü değil. Dediğim gibi kıyılara kar yapma potansiyeline sahip değiller. Özellikle iç bölgelere çok şiddetli kar yağışları meydana gelebilir Mart ayı içerisinde. Soğuklar ise mevsim normallerin altında seyretmeye devam edebilir. Doğu Anadolu bölgesinde sıcaklıklar uzun bir süre eksi on beşin dahi üstüne çıkmaması bekleniyor. Bu anlamda da bu dediklerimi ciddiye almanızı öneririm. Çünkü kış daha Mart ayında yeni başlıyor sayısal modellere göre. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.